Arkadaşlar. Bugün korku oyunu oynayacağız.
Anne yanımıza gelecekseniz lütfen ses çıkarmayın.
Babaannemlerdeyiz ben. Enes ben bu oyunu anlamak için bir tur girdim, sonra birlikte oynuyoruz. Sen de bir tur gir oyunu anlamak için. Para çalıyoruz. Ama canavarlar gelirken.
Hmm, güzele benziyor.
Bilmiyorum.
Şu oynadığımız Monar'dan daha iyi.
Evet ya, çok kötüydü. Bir de sonuca çekmeye gerek yok. İlk odada boş. yirmi tane toplayacağız. Bak göz buldum.
Ben Facebook olarak girdim.
Gir. Göz toplama, gözler galiba canavar geldiğinde tıklıyoruz. Bu para yaptım, mantıklı. Buradan bir tane birkaç bir şey aldım. Şimdi nereden eğiliyoruz? Nereden eğiliyoruz? Daha çözemedim.
Tamam.
Evet.
Multiplayer dedim ben.
Hassasiyeti falan arttırabiliyoruz. Hassasiyet full. Full. Fazla biraz. Şöyle. kırk nokta altı yap bence hassasiyet. Hatta kırk.
Aga sadece hayalet bu var. Yeni başladığımız için.
Ha.
Christmas.
Olsun.
Dedim.
Hassasiyeti şey yap kanka. altı nokta iki yap, güzel oluyor şimdi. Zaten en başta altı nokta iki galiba. Ben bozdum da o yüzden söylüyorum. Demek ki bir, bak bir de bütün dolapları açamıyoruz. Bazıları kilitli. Aa, bir numara buldum. Bir Bismillah. Resmi de çektim. Çok çalıyor. İşte de arkadan. <laughs> Ben de ses fulleyim. Sen de bir tur gir kazan oğlum, ikinci şeyle başlayalım. Canavar çok kolay. Ben onu şeyler yok. Ama tam seviyorum. Canavar değil. Çoğu da öyle oluyor.
Ben girmem.
Neyse gözüm var bayağı bir. Herhalde gözler bizi koruyor diye gördüm fragmanda. Şurada evet. Çok riskli bir gördüm. Dolap kapandı.
Tamam. Şu an hayalet yok mu? Hepsi açamıyoruz. Çikolata alalım. Galiba göz onun nerede olduğunu unutmuşuz. Aşağı kat güvenli. Bir saniye konuşmak güvenli. <laughs> Arkada da kahya sesi.
Tamam. Önce bir elini indir. Emin misin bak? Hiçbir delil yok, bir şey yok. Adam boşuna suçlamayalım. Oğlum madem uyuyordu neden öyle suçluyorsun? Tamam o zaman nasıl bulacağız eşeğini kaçıranı? Tamam tamam. Bulacağız yolunu. Biraz ucuz gibi. Tamam kanka.
En korkunç değil ilk mod. Gel oyna.
Ben seninle oynayacağım.
Enes ama o zaman oynayamıyoruz. Ben birinci modu kazanacağım, sonra ikinci canavara geçeceğim.
Tamam, birinci canavara ayarlarsın.
O da mantıklı. Zaten iki kişi hızlı bitiririz ya. Baktım. Oyun çözdüm gibi arkadaşlar. Hmm. Cips de güzelmiş. Nereden aldın kanka? Bakkaldan mı aldın?
Neyi?
Cipsi.
He.
Bizim bakkaldan.
Hı.
Hiç almamıştım cips.
Ustaya sorduk, otuz bin lira dedi. Biz de dedik kendimiz yaparız. Hadi gelin başlayalım.
Aa, evet. Hop, kapı açıldı. Göze bakmışsın.
Böyle böyle konuşmadan nasıl cüret edersin? Rakibiyle girdiği ikili mücadele sonucu kafasını gördüğünüz gri duvarlara çarpıp komaya giriyor. Ameliyat sonrası beyin sarsıntısı geçiriyor ve acı bir şekilde aramızdan ayrılıyor. Artık
Her şeyi deneyimler. Üst katta değil mi? Şu an. Bekle. Sesini bastım seni.
Oğlum içine yiyorum. Ayıp etmiyor ya. Şimdi tadım videosunu ben bunu yemem. Ne yapıyorsun? Oy, Deccal çarpma tövbe estağfurullah. Hadi iki yapıştır. Böyle tavuk da yiyor. Öl ya. Yoktur zaten. Bir teker tek hepimiz gezeriz. Blup blup. Lan bu karamel mi? Oğlum bir bu olmalıydı ya.
Çıkışa kapıyı kilitlemiş. O kapıya tıklayarak açmıyormuşuz artık. Aa başarmışsın.
Çocuklar onunla Geçirecek. Bakkaldan ekmek bile almak için Türkiye'nin en iyi koleksiyon
Odaya çıkan merdiveni sıcaklarla gerçekten tabii ki de arka taraf.
Oha oğlum. Gelin. Başlayalım.
Bunda kalayım. Anne daha dün o bari kendi Yine inadın tuttu geldin evime. Bak ne zaman istersen söyle gelip alayım, tamam mı?
Portaldan girdim. Beni bir yere ışınladı. Ya da ilk oynayışımdan niye ben portaldan girdim ki bitirseydim oyunu işte ya. Macera arıyoruz kendimize.
Yok yavrum kalma. Burada.
Her zamanki gibi.
Dede ben burada çalışmak istemiyorum. Ben üniversite mezunu adamım. Beni niye dönerciye getirdin ya, Fred'in bir dönercisine?
Hangi bölümün mezunusun?
Kaçtım.
Kuş Üniversitesi
Huh.
Sen ne yapabilirsin?
Ya dede bu robotlar canlı canlı bilmiyor musun? Gelecekler öldürecekler beni ya burada.
Hiç merak etme. Bak burada Bunu giyince
Sonra. Ah.
Ama dede sanki bunun içindeki mekanizma ben bunu kafama taktığımda beni öldürecek gibi hissettim ama taktım dede.
Şu butona basmadığın sürece bir şey olmuyor.
Hangi buton dede?
Bak buna, buna basmayacaksın.
Bu butona mı basmayayım?
Evet, buna basmayacaksın.
Buna basmayayım o zaman. Aa! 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 Dede! Çıkar şunu! Çıkar şunu!
Oğlum gel hadi oynayalım.
Geldim.
Aldım lan. Of, her yerimdeki gibi. Al ye.
Gel.
Geldi mi?
Hadi.
Hmm. Kanka. Işık kapa.
Kapamayacağım. Multiplayer.
Hmm. Bekle.
Senin de.
Kabus oynayalım mı?
Hı. Evet.
Bekle.
Tamam, çok oyunculu.
Bekle oğlum, kabussuz. Gitti. Bana hala kimse gelmemiş.
Tamam, çık buradan.
Açacağım.
Oğlum öyle oyun olmuyor. Çık.
Şimdi.
Çok oyunculu da.
Nerede?
Sağ üstte.
En yukarıya. Çok oyunculu.
Bir arkadaşın oyna.
Bir arkadaşım var.
Cook dedim. Gir. Davet. otuz yedi.
O sen mi kurdun?
Evet.
Oğlum otuz bir otuz bir otuz bir yapsana.
otuz yedi. Lan bir daha otuz yedi değil.
Yaptım oğlum.
Hayır hayır.
Loading.
Facebook'ta.
Play Games on benim Facebook'um yok. seksen tane anahtarım varmış. Bekle bir Facebook oturum açalım. Arkadaşlar.
Oğlum şimdi ona mı uğraşacağız ya?
Ya uğraşmayalım. Yine Play Games. Ben oluşturayım o zaman. Senin
Tamam.
Facebook hesabın var.
Coop de.
doksan üç
Bir dakika. Evet.
seksen dört bir seksen dört bir. Tamam. Go diyeceğim. Go go. Tamam geldim. Güzel. Davet de. Tamam geldi.
Aa!
El sallıyorum.
Nasıl lan?
Hazır. El sallıyoruz en başta.
Ne oluyor lan?
Başladık. Bu benim.
Bakayım.
Benim oğlum benim.
Hmm, baba bak izle beni. Lan! Ee, sen yok oldun.
Yo.
Bok yok oldun. Bak şimdi. Ne haber?
Hmm. Bu korku oyunu kanka. Anladın mı?
Ne haber? Akşam
Süre var. Hızlı ol.
önden çıkıyorsun.
Çekmeceleri aç.
Çekmecelerim.
Hı hı. Parlayanları açabiliyorsun.
Tamam. Aa, aa, beni bekle. Çınar.
Canavar alt katta, sıkıntı yok şu an, hiçbir yerde kimse yok.
Nereden biliyorsun?
Göz buldum bir tane, gözlerden canavarın gözünden bakabiliyorsun, gözün sayesinde.
Neredesin?
Mutfakta.
Gözden de bulmak istiyorum.
Duvarlarda asılı oluyor.
Bir dakika beni bekle. Orada
Hiçbir şey yok.
İleri, ilerle.
Şu an ihtimalle görmeyeceğim bakalım. Öldü mü? Gel tekrar oyna da.
Maalesef. Continue. Devam et.
Hmm, tamam. Hızlı başla. El saldı, tamam. Geçti. O bir köşeye döndüğünde o seni kaybediyor. Yap, iki tane çuval bulduk. Koşma sakın harcama boşuna, canavar geldi. Şu an aşağı katta zaten her zaman başta aşağı katta oluyor. Burada bir...
Oo, testere mi? Biliyor muyum?
Denemedim daha önce, bilmiyorum. Gireceğim. Yukarı bak, normalde burada gözüküyor şu an. Sağdan
Kapıyı açma, bekle.
Hmm.
Hı.
Oğlum köşeyi döndüğün an böyle açıyor.
Continue.
Neyse hiç reklam vermiyorum. Güzel. Tamam.
Ben, ben, ben.
Ben koşmam bastım. Sen göze al.
Bir dakika lan.
Mutfağa git.
Hayır.
Mutfağa git.
Hayır, ben tek gitmem.
Mutfakta yok, ben öndeyim. Sen arkalara bak, ben ön, önü kontrol ediyorum. Geldiği zaman söylüyorum sana. Güzel. Çikolata şu.
Beni almaya gel. Ha, göz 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 göz.
Çok iyi. Şuraya saklanıp göze basacağım.
Ben bir gözü basayım mı?
Aşağı kata mı? Aşağı kata inmiş. Çık çık çık. Aşağı kata inmiş.
Sen beni almaya gel, sen beni almaya gel.
Mutfağa falan baksana.
Aa, testere buldum.
Tamam.
Tamam, benim bir gözüm daha var.
Geri dön, geri dön, geri dön. Yanıma gel, mutfağa gel. Tamam, göze, göze bas. Bas göze bakalım. Gelmiş. Tamam, hareket etme. Hareket etme. Merdivenden inecek büyük ihtimalle. Keşke tıklamasaydım. İndi mi çıktı, çıktı mı görüntü. Kork.
Şurada parlıyor ama. Tamam çık.
Yok ben çıkmam.
Titremiyor ekran. Çıkman lazım.
Şu arkadayım.
Şu tarafa bakayım. Burada göz bulursam bakacağım. Gel oğlum buraya. Şurada kaç kere şeye gireceğim. Böyle başlıyorum gelecek.
Yapma.
Buraya çağırıyorum senin yanından gitsin diye. Ne korkuyorsun, gel.
Sağ, sağa gir.
Hayır oğlum. Kaç diyor, kaç diyor, koş koş koş. Enis oğlum bak. Kaçacaksın tamam mı? Hep beni takip et, hep benim arkamda ol.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Her zaman benim arkamda ol.
Tamam o zaman sen... Bir dakika aga, bir dakika bekle beni.
Üç tane buldum şimdiden. Mutfaktayım, tamam, mutfağın yerini ezbere biliyorum. Göz, gözleri al sen al, ben göz almayacağım.
Nerede?
Şurada var.
Nerede var lan?
Aldım, gel şurada göz var. Var burada göz, sen burada göz al. Ben onun yerine bakacağım. Göz yok. Vardı. Herkesin var. Bakayım. Kaç dersen açalım. Kaç diye
Aa benim koşmam.
Kaç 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 kaç. Enis kaç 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 kaç. Şuraya gir. Bakıyorum. Geliyor. Gelemez gelemez gelemez. Buraya gelemez.
Aga benim koşmam bitmiş. on beş saniye bekleyelim.
Benim kırk beş. Gerek yok, gitsin bakarız. Bir tane gözüm var fazla. Senin koşman olsun yeter, ben koşma olmadan koşarım.
Ne diyorsun lan?
Beni takip et ama sen de İngilizce. Bak ben de beni takip et yazıyor.
Of oğlum.
Tamam çıkabilirsin.
Goril beni
Bakayım. Şaka hatta. Bak hemen üst kata. Saniyeler içerisinde.
Neredesin?
Direkt üst kata çık. Sen koş. Ben koşamıyorum.
Ben lan.
Tamam. Burayı full lootla. Beni takip et, beni takip et. Aldım.
Para.
Tamam gel gel koş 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 koş.
Önden. Ama benim koşmam yok.
Hayır yani koş derken ilerle. Şunları açalım.
Güzel.
Şunlardan da çıkar büyük ihtimalle. Gel şuraya. Buradan ayin yerine gideceğiz. Burada iki tane oluyor.
Beni bekle.
Oğlum çok da ileri.
Evet.
Gelin. Şu kapı için testere lazım. Burada da bayağı çıkıyor. Testere lazım. Güzel. Gel. Buradan portala giriyorsun.
Beni bekle.
Sen hangi tarafta değil? Oo, farklı yerlerde gelmiş. Sıkıntı. Ben şimdi senin yanına geleceğim. Yandaki şey kutuyu aç. Parlayan yerlere gel. Ben şimdi senin yanına geleceğim. Sen o odadan sakın çıkma. Sadece odaları araştır. Ben de geleceğim.
Aa.
Atladım bir tane odaya. Geldim Enes.
Eyvallah kanka.
Tamam şimdi beni takip et.
Bir dakika lan.
Sallanmıyor ekran.
Bu koşmam var mı?
Dikkatlice gel. Çok hızlı.
Gel kaç kaç kaç. Kaç aşağıdan geliyor.
Kaç aşağıdan geliyor. Bas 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 bas. Tamam. Şuraya gel. Şuraya gel. Ben bakacağım. Geliyor galiba.
Ne haber?
Ama altı tane, altı tane kaldı.
Akşam yemeğini yaptım. Ne yapıyorsun?
yirmi tane kese toplayıp kaçmaya çalışıyoruz. Sakın kapıyı kapatma. İçeri girer. Hı. Ben dışarı kontrol edeyim. Temiz. Ne kadar saniyen kaldı? on dört, tamam. Kaç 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 kaç.
Hı.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Sen buradasın.
Tamam. Bunlar.
Bir dakika hala benim o. Ben. Bir dakika bir dakika.
Üç olsun, bekle. Biraz bekleyelim.
Önden de. Oğlum buraya girmedik hiç.
Aşağı hiç inmedik. Oraya ben girdim.
Beni bek.
Benim peşimden çağıramıyor.
Buraya. Aa.
Burası korunma yeri. Asla giremiyor.
Bir dakika.
Koşmam vardı mı?
Oğlum neden sudan giriyorsun?
E var dedim.
Aa.
Koşuyorum.
Dur. Koruma.
Giremez. Yes, burası güvenli bölge. Giremiyor buraya.
Sen nereden buldun?
Denedim.
Lan iki tane kalmış.
Ben. Evet.
Lan bir dakika. Bir dakika beni bekle, beni bekle.
Kerem şöyle
Lan orada orada da var bu.
Bastım. Korkuyorum şu an. Gel. Biz köşeye gel, en köşeye, en köşeye. Şimdi. Nerede o? Burada.
Yemeği gözünü. Hı. Bir dakika. Bir dakika.
Gitti.
Bir
Beni takip et, gel. Hızlı ol.
Kapının önünde mi? Bir dakika.
Evet gel. Koşman var mı?
Var. Senin.
Bas.
Var.
Koş şurada. Kaçtım.
Oy. Ay yok.
Hmm. Ana menü diyeyim. Bir arkadaşımla oynar.
Hiç açılmamış.
Zora geçelim. Hmm, üç yüz oyun parası diyor. Bizde doksan yedi var. Şu tarafa açabiliyor muyuz? üç yüz, hepsi üç yüz istiyor ya. Tamam.
Hı.
Tamam, giriyorum kodu. Hayır, zor mu açtın? Zor aç oğlum, normali bitirdik ya. Hard'ı. Hard'dan daha zoru var mı?
Nightmare.
Eliminated. Tamam bir hard.
Onu da sonra bitiririz.
Sen girsene davet kodunu. Ay. Bırak lan o benim. Benim benim. Ver bakayım.
Hayır lan.
Hayır oğlum, bu şey kapak korkak. Ay. On. Video yirmi dokuz dakika olmuş, bitirelim.
Hayır ya. Hard'ı da bitirelim.
yirmi dokuz dakika sürem var. Sonra yeniden hard videosu çekeriz. Görüşürüz arkadaşlar. Part ikiyi bekleyin. Bay bay.